Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve etemmu't teslimu ala seyyidina Muhammedin el meb'us rahmeten lil alamin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. İlâ âhiril âyât. Sadakallahul azim. Muhterem dinleyiciler, birlikte Hud suresini tanımaya çalışıyorduk. Geçen haftaki dersimizde Şuayb Aleyhisselam'ın toplumunu uyarışına şahit olmuştuk. Ekonomik bozukluğu Allah'a kafa tutacak seviyeye çıkarmış olan toplumuna nasihatlerini gördük. Şuayb Aleyhisselam'ın yapmayın etmeyin dedi Allah'ın elçisi. Ey toplumum, ey Medyen halkı, Allah sizi çok güzel bir coğrafyada yerleştirmiş. Gelip geçen ticaret kervanları size bol miktarda mal bırakıyor, nema bırakıyor. Zaten Allah size bolca mal vermiş, bir de ölçüyü tartıyı bozmayın. İnsanların mal varlıklarına el atmayın. İnsanların siyasal yapılarını bozmayın. Yeryüzünde fesat çıkarmayın. Yeryüzünde Allah'ın koyduğu dengeyi bozmayın diye nasihatlerde bulununca, bakın Şuayb Aleyhisselam'ın toplumu itiraz sadedinde şöyle dediler. Kalu ya Şuaybu es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu abauna ev en nef'ale fi emvalina ma neşa. Dediler ki ey Şuayb, bizi babalarımızın yoluna tabi olmaktan ve bizi mallarımız üzerinde istediğimiz gibi davranmaktan, mallarımız konusunda istediğimiz gibi tasarruf etmekten seni men eden namazın mı? Seni namazın mı men ediyor? Namazın mı engelliyor? Bunları sana namazın mı emrediyor ki biz atalarımızın taptığı putlara tapmaktan vazgeçelim ve biz kendi mallarımız üzerinde istediğimiz gibi tasarruf yetkisinde bulunmayalım?
Senin namazın mı engel oluyor buna? Sen dün böyle şeyler söylemiyordun. Bir namaz çıkardın başımıza, namaz kılmaya başladın, bir peygamberlik icat ettin, bir din icat ettin. Sonra bizim hayatımıza karışmaya, bizim hayatımızı sorgulamaya başladın. Olacak şey mi bu? Yani biz şimdi atalarımızın tapındığı putlara tapınmayacağız, öyle mi? Yani biz şimdi kendi mallarımız üzerinde dilediğimiz gibi tasarrufta bulunmayacağız, öyle mi? Senin namazın mı emrediyor bunu? Bakın, kafirler namazın misyonunu, namazın fonksiyonunu çok iyi anlamışlar. Evet, namaz engelliyor. Evet, namaz emrediyor. Çünkü dosdoğru kılınan bir namaz insanın tüm hayatını dengeye getirir. Dosdoğru kılınan bir namaz insanı bütün kötülüklerden engeller. Dosdoğru kılınan bir namaz, yani Allah'tan mesaj alma adına Allah'a hayatın tekmilini vermek üzere icra edilen bir namaz, insanın bütün hayatını düzene sokar, insanın bütün hayatını dengeye getirir. Namaz kıldığı halde yalan söylüyorsa bir insan, namaz kıldığı halde insanları sömürmeye çalışıyorsa bir insan, namaz kıldığı halde içki içiyor, zina ediyorsa bir insan, namaz kıldığı halde Allah'ın istemediği bir hayatı yaşıyorsa bir insan, o kişi kesinlikle namaz kılmıyor demektir. Çünkü dosdoğru kılınan bir namaz insanı bütün kötülüklerden men eder, onun hayatını dengeye getirir. Bakın diyorlar ki, ey Şuayb, atalarımızın tapındığı putlara tapınmaktan bizi engelleyen senin namazın mı? Bir de mallarımız üzerinde dilediğimiz gibi tasarruf yetkisinden bizi engelleyen senin namazın mı? Bu mallar bizim değil mi? Bu cebimizdeki paralar bizim değil mi? Bu paralar konusunda sınırsız yetkimiz yok mu? Dilediğimiz gibi bu mallarımız üzerinde tasarruf yetkimiz yok mu? Bakın, kapitalizmin temellerini 1000 yıllar önce Medyen toplumu atmıştır. Şimdiki kapitalistlerin iddia ettikleri şey onların yeni buldukları, bildikleri bir şey değildir. 1000 yıllar önce Medyen halkı kapitalizmin ilk temellerini atmıştı. Nedir kapitalizm? Bakın, kapitalizmin esası şuna dayanır. Bir adam kapital sahibi mi? Bir adamın malı var mı? O kapitali üzerinde, o malı üzerinde o kişi sınırsız yetki sahibidir.
Mesela benim cebimde param var, çıkarıyorum, çakmakla paramı yakıyorum. Kapitalizme göre kimse bana hesap soramaz. Çünkü kapitalim üzerinde sınırsız yetkim vardır. Ya da mesela düşünün ki ben farz edin ki çok zenginim. Konya'da ne kadar ekmek imal eden fabrika var, fırın var. Gidiyorum, hepsiyle önceden anlaşıyorum. Diyorum ki kardeş, aylık sizin üretim miktarınız ne kadar? Şu kadar. Peki kaç para ekmek? Şu kadar. İyi bildiniz diyorum. Ben bir yıllık ekmeğin tümünü peşin para ödeyerek Konya'daki bütün fırınlardan, bütün fabrikalardan önceden satın alıyorum. Sonra tırlarımı gönderiyorum. Yüklüyorlar ekmeği tırlarıma. Gidiyorum şuradaki Altın Apa barajına döküp geliyorum. Kimsenin bu konuda bana hesap sorma yetkisi yoktur, hakkı yoktur. Çünkü kapitalizme göre para benimse o mal üzerinde, o kapital üzerinde sınırsız yetkim vardır. Dilediğim zaman yakarım, dilediğim zaman onu atarım. Kimsenin bana hesap sormaya hakkı yoktur. Ama İslam böyle demez. İslam'la kapitalizmin ayrıldığı nokta bakın işte şurasıdır. İslam'a göre mülk Allah'ındır. Benim cebimdeki param bana ait değil, Allah'a aittir. Mülkün sahibi Allah'tır ve ben kapitalimle, mülkümle ilişkimi mülkün sahibi olan Allah'ın istediği biçimde ayarlamak zorundayım. Eğer ben cebimdeki paramı yakmaya kalkarsam, ben cebimdeki paramı denize atmaya kalkarsam, hemen İslam devleti benim malıma el kor ki bunun adına fıkıhta hacır denir. İslam devleti benim malıma el kor. Ailemin, çocuklarımın ve benim yiyeceğim kadarını bana aylık, haftalık, günlük neyse verir. Gerisine elimi bile dokundurmaz. Çünkü ben o malı Allah'ın istediği şekilde harcamıyorum. O malla ilişkimi Allah'ın, o malın, o mülkün gerçek sahibinin istediği biçimde düzenlemiyorsam, İslam devleti benim malıma el kor. Bakın kapitalizmin binlerce yıl önce temellerini atan Medyen halkı Şuayb Aleyhisselam'a diyorlar ki, ey Şuayb, bizim mallarımız üzerinde dilediğimiz gibi tasarruf yetkisinde bulunmamızı engelleyen senin namazın mı? Senin namazın mı emrediyor? Evet, kişinin namazı onun hayatını düzene kor, Çünkü namaz Allah'la diyalogdur. Namaz Allah'la iletişimdir. Namaz hayatı düzenlemek üzere Allah'tan mesaj alma makamıdır. Namaz, namaz öncesi hayatın raporunu verme, tekmilini vermedir Allah'a. Ya Rabbi, namaz öncesi hayatımda şunları şunları yaptım. İnşallah bu namazdan sonraki hayatımda da beceremediğim, başaramadığım şunları şunları da yapacağım diye bir mümin tüm hayatının raporunu, tüm hayatının tekmilini veriyor Allah'a. Bakın ayetin sonunda diyorlar ki inneke le entel halimur raşid. Ey Şuayb, sen daha önce içimizde halim, selim, çok güzel ahlaklı, reşit birisiydin, olgun birisiydin. İstikbalde senden çok şeyler bekliyordu bu toplum. Gelecekte büyük gelecekler vaat ediyordun. Ama şimdi bir namaz çıkardın, bir din çıkardın. Bizim hayatımızı sorgulamaya başladın. Eğer önceki günlerine dönersen, yani peygamber olmadan önceki günlerine, namaz kılmadan önceki günlerine dönersen, o zaman belki eski güvenimizi tazelersin, eskiden olduğu gibi yine seni sevip sayarız diyorlar ve Allah'ın elçisini İslam öncesi günlerine, peygamberlik öncesi, namaz öncesi günlerine davet ediyorlar. Bakın Allah'ın elçisi onların bu teklifine karşı Şuayb aleyhisselam diyor ki, Kâle ya kavmi, ey kavmim, eraeytum, ne diyorsunuz siz? İn kuntu ala beyinetin min Rabbi, eğer ben Rabbimden bir beyine üzere isem, eğer ben Rabbimden bir delil üzere, bir din üzere isem, yani yaptıklarımın tamamını o dinden alıp yapıyorsam, yapmayıp terk ettiklerimin tamamını da o din istikametinde yapmayıp terk ediyorsam, yani ben Allah'ın gönderdiği bu dinle hareket ediyorsam, ve razakani minhu rizkan hasena, ve Rabbimden bana da güzel bir rızık gelmişse, vahiy gelmişse, Allah bana sözlü vahiyde bulunmuşsa, Allah bana kendi bilgilerini aktarmışsa, Allah beni adam yerine koyup beni muhatap kabul edip bana konuşmuşsa, bana sözlü vahiyde bulunmuşsa, وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ, kesinlikle ben size söylediklerime muhalif bir davranış sergileyemem. Ben sizden istediklerime ters düşemem. Yani ben size neyi emrediyorsam onu kendim de yapmak zorundayım. Ben sizi nelerden nehyediyorsam kendim de onlardan kaçınmak zorundayım. Yani ben size namaz kılın diyeyim, arkasından kendim namazsız bir hayata döneyim. Ben size Allah'a kul olun diyeyim, sonra da ben kendim Allah'ı tanımaz bir döneme döneyim. Ben size insanları sömürmeyin diyeyim, kendim insanları sömürmeye kalkayım. Bu olacak şey değil. Ben size ne diyorsam onun aynısını yapmakla mükellefim. Ben size neyi yasaklıyorsam onlardan uzak durmakla mükellefim. Ben sözümle, özümle, gecemle, gündüzümle Allah'a kul olmak zorundayım. İn uridu illel ıslaha mestatatu. Ben gücüm yettiği kadar ıslahtan yanayım. Ben gücüm yettiği kadar Allah'la barışık olmadan yanayım. Ben gücüm yettiği kadar sizi Allah'la tanıştırmadan yana, Allah'la barışık hale getirmeden yanayım. Ben gücüm yettiği kadar sizi Allah'ın ayetleriyle uyarmadan yana, sizi Allah'la barışık hale getirmeden yanayım. Yeryüzünde Allah'ın istediği hayatı yaşamadan yana, yeryüzünde bozgunculuk yapmamadan yanayım. وَمَا تَوْفِيقِي illa billah ve benim başarım da, benim yardımım da Allah'tandır. Ben başarıyı Allah'tan beklerim. Ben yardımı, ben tevfiki sadece Allah'tan beklerim. Aleyhi tevekkeltü. Ben Allah'a tevekkül ettim. Ben vekaletimi Allah'a verdim. Ben işimi O'na havale ettim. Ben boynumda doğuştan getirdiğim kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline verdim. O ne tarafa çekiyorsa ben o tarafa gitmeliyim. Ben Allah'ın seçimini kendim için seçim kabul ettim. Ben onun kadar hayrımı şerrimi bilmediğim için, menfaatimi zararımı Rabbim kadar bilmediğim için ben Rabbime teslim oldum. O benim için ne hayırlıysa onları emrediyor, onları yapıyorum. Benim için neler zararlıysa eşyayı benden daha iyi bilen Rabbime teslim oldum. Ben onun yasaklarının yakın semtine uğramıyorum. Ve ileyhi unib ve ben sadece Rabbime inabe ediyorum. Rabbime yöneliyorum. Rabbime kulluğa koşuyorum. Ey toplumum, ben nasıl Rabbime tevekkül etmişsem, ben işlerimi nasıl Rabbime havale etmişsem, gelin siz de Allah'a tevekkül edin, vekaletinizi Allah'a verin. Bu tevekkülle alakalı, vekaletle alakalı daha önceki derslerimizde bir şeyler demeye çalışmıştık. Ancak kısa bir iki cümle açıklamada bulunayım. Eğer bir konuda bilgi sahibi değilseniz, kendinizden bir adım önde bilgi sahibi olan birilerine o konuda vekalet verirsiniz, değil mi? Mesela mahkemede kendinizi savunacak kadar mevcut yasaları bilmiyorsanız, kendinizi savunabilecek birine vekalet verirsiniz.
Ya da antika bir halı mı alacaksınız? Antika konusunda bilginiz yoksa birilerinin bu 100-150 yıllık halıdır diye sizi aldatacağından emin değilseniz, güvenemiyorsanız kendinize, kendinizden bir adım önde antika konusunda bilgi sahibi olan birine vekalet verirsiniz. O en kötü yapsa sizden daha iyi yapacak. İşte ona vekalet verirsiniz. Bakın, bu hayatı yaşama konusunda, dünya hayatını en güzel bir biçimde yaşama konusunda, cenneti kazanma konusunda, Allah'ın rızasını kazanma konusunda eğer bilginiz yoksa, kendinizden daha bilgili olduğuna inandığınız yaratıcınıza güveniyorsanız, onun bilgilerine güveniyorsanız, gözü kapalı onun sizin hakkınızda aldığı kararların en doğru, en güzel kararlar olduğuna inanıyorsanız, o zaman vekaletinizi Allah'a verin. Ya Rabbi, benim bilgim kıttır, benim ilmim kıttır. Ben hayrımı şerrimi senin kadar bilemem. Bilgisi tam olan sensin, her şeyi bilen sensin, bilginin kaynağı sensin, yanlışa düşmeyen sensin. Ya Rabbi, ben irademi sana teslim ettim. Benim için hayırlı olanları bana bildir yapayım. Benim için zararlı olanları, hayırlı olmayanları bana bildir. Ben onların yakın semtine uğramayayım diye Allah'a verin vekaletinizi, verdik vekaletimizi. İşte Rabbimiz da bizim için hayırlı ve hayırsız olanlarını bildirmek üzere bir kitap göndermiş. Öyleyse sürekli kitapla birlikte olalım. Vekaletimizi verdiğimiz Allah'ın bizim adımıza aldığı kararları bilerek bir hayat yaşayalım. Bakın Şuayb Aleyhisselam diyor ki: "Ve ya kavmi la yecrimennekum şikaki en yusibakum mislu ma asabe kavme Nuhin ev kavme Hudin ev kavme Salih." Ey kavmim, sakın ha bana olan kininiz, bana olan nefretiniz, bana olan düşmanlığınız sizi küfürde kemikleştirmesin. Sakın bana olan kininiz, bana olan garazınız, bana olan düşmanlığınız sizin başınıza da Nuh kavminin, Hud kavminin, Salih kavminin başına gelenleri davet etmesin. O toplumlar da elçilerine sizin şu anda bana davrandığınız gibi davranmışlardı da o toplumlara Allah'ın helak yasası gelmişti. O toplumları Allah helak etmişti. İşte önceki ayetlerde okuduk onları. Ey kavmim, sakın ha sizin de bana olan düşmanlığınız, bana olan tavrınız o toplumları helak eden azabı size davet etmesin.
وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِنْكُمْ بِبَعِيدٍ. Şunu da bilesiniz ki Lut kavmi size hiç de uzak değildir. Hem mekan olarak yakın hem de zaman olarak yakın. Zaman olarak yakın en son helak olan toplum Lut kavmi idi. Dün o toplum helak oldu ey kavmim. Zaman olarak size çok yakın. Ne çabuk unuttunuz. Sizden önceki toplumun, dedelerinizin helak oluşunu ne çabuk unuttunuz. Mekan olarak da yakın. Eykellerin yaşadığı bölge, yani Medyen halkının, Şuayb Aleyhisselam'ın toplumunun yaşadığı bölge, Lut Aleyhisselam'ın toplumunun yaşadığı bölgeye coğrafya olarak da mekan olarak da yakındı. Ey toplumum, ne çabuk unuttunuz. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Rabbinize istiğfar edin. Ya Rabbi, biz ancak bu kadar becerebildik. Sen daha güzeline layıktın. Sen daha güzeline layıktın ama biz insan oluşumuz sebebiyle, acizliğimiz sebebiyle, kusurlarımız sebebiyle ancak bu kadarını becerebildik. Ya Rabbi, sen kusurlarımızı görmeyiver. Sen falsolarımızı kale almayıver. Ya Rabbi, sen eksikliklerimizi dikkate almayıver. Ya Rabbi, bizim yaptığımız kulluklarımızı tam kabul ediver. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Böylece Rabbinize istiğfar edin. ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ. Sonra ona yönelin, ona tövbe edin. Tüm günah programlarınızdan, tüm isyan programlarınızdan vazgeçiverip Allah'a kulluğa dönüverin. İnne Rabbi rahimun vedud. Bilesiniz ki benim Rabbim çok merhametlidir ve dönüşlerinizi çok çok sevendir. Tevbelerinizi çok çok sevendir. Dönüşlerinize, inabelerinize çok çok sevinendir. Anlayabildiğimiz kadarıyla Şuayb Aleyhisselam'ın toplumu, Şuayb Aleyhisselam onları uyarınca şöyle bir itirazda bulundular. Dediler ki ey Şuayb, geç kaldın. Keşke daha önce gelseydin. Bu iş bizden geçti. Artık biz yaşlandık. Şu kadar yıllar, şu kadar günahlar işledik, şu kadar isyanlarımız oldu. Artık Allah bizi kesinlikle affetmez. Bizim cennette de cehennemde de yerimiz kalmadı. Bu iş bizden geçti. Keşke daha önce gelseydin dediler. Bakın Şuayb Aleyhisselam dedi ki hayır hayır öyle değil. Ne kadar da günah işlemiş olursanız olun, yeryüzünü dolduracak, gökyüzüne yükselecek kadar anânes sema, gökyüzüne yükselecek kadar günahlarınız da olsa, yıllar yılı günahın içine batmış da olsanız, vazgeçtik ya Rabbi, döndük ya Rabbi, kaçak kulun huzuruna geldi ya Rabbi diye dönüverdiğiniz zaman Allah benim Rabbim sizin dönüşünüze çok çok sevinendir.
Bakın bu konuyla alakalı iki hadis aklıma geldi. İmam Buhari Efendimizin rivayet ettikleri bir hadislerinde Allah'ın Resulü bu konuyu şöyle anlatıyordu. Bir adam düşünün ki çöl yolculuğuna çıkmış, uzunca sürecek bir çöl yolculuğuna çıkmış, devesiyle birlikte, yiyecekleri ve içecekleriyle birlikte bir yerde dinlenmek istemiş, inmiş devesinden uyuyakalmış. Uyanınca, gözlerini açınca bir de ne görsün ki deve kaybolmuş. Üstünde yiyecek ve içecekleriyle birlikte deve kaybolmuş. Adam öylesine üzülmüş, öylesine üzülmüştür ki, çünkü kesinlikle ölecek, o çöl yolculuğunu yiyecek ve içecek olmadan aşması, o deve olmadan aşması mümkün değil. Bir o yana koşmuş, bir o yana koşmuş, tarassut etmiş, araştırmış deveyi, bulamayınca öylesine üzülmüş ki, üzüntüsünden başına ağrılar girmiş, bir kenara yine yatıp uyumuş. Uyanınca, gözlerini açınca bir de bakmış ki yularıyla birlikte, üzerindeki yiyecek ve içecekleriyle birlikte deve karşısında duruyor. Şimdi bu adamın sevincini bir düşünün diyor Peygamberimiz. Bu adam sevincinden şöyle deyiverir. Allahümme ente Rabbi, Allahümme ene Rabbuk ve ente abdi. Ya Rabbi sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim deyiverir. Sevincinden şaşırır. Ne diyeceğini şaşırır. Aslında o kul şöyle diyecekti. Allahümme ente Rabbi ve ene abduk. Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum diyecekti. Allah'a hamd edecekti. Ama sevincinden şaşırıyor, diyor ki Ya Rabbi ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun. İşte bu örneği verdikten sonra diyor ki Peygamberimiz, bu adamın sevincinden çok daha fazlasıyla sizin dönüşünüze, kaçak kulları olarak, günahkar, isyankar kulları olarak sizin tevbenize, sizin ona kulluğa dönüvermenize Allah çok daha fazlasıyla sevinir diyor Allah'ın Resulü. Yine Hazreti Ömer Efendimizin bir rivayeti var. Bir savaş sonrası insanlar işte şehitlerini arıyor ya da kaybolan akrabalarını arıyor. O kalabalığın arasında bir kadıncağız da çılgın bir vaziyette, kendinden geçmiş bir vaziyette kaybolmuş çocuğunu arıyordu. Allah'ın Resulü bize o kadını gösterdi diyor Ömer Efendimiz. Kadın bir çocuğu kucaklıyordu, kendi çocuğu zannıyla bağrına basıyor, kokluyor. Bakıyor kendi çocuğu değil, onu bırakıyor bir başka çocuğa koşuyor. Hatta birkaç tane çocuğu da kendi çocuğu zannıyla biraz da kendinden geçmiş kadın emzirmiş çocukları.
Sonra Allah'ın Resulü o kadını bize gösterdi ve buyurdu ki, söyleyin bana, şimdi şu anne çocuğunu hiç cehenneme atar mı? Hiç ateşe atar mı? Hayır ya Resulallah, kesinlikle şu merhametin ve şefkatin sahibi olan bu kadın çocuğunu ateşe atmaz dedi. Ve Allah'ın Resulü bunun üzerine buyurdu ki, bizim Rabbimiz o kadından kullarını cehenneme atma konusunda, ateşe atma konusunda çok daha merhametlidir. Allah hiçbir kulunu asla cehenneme atmak istemez. Ama bir insan ısrarla ben cehenneme gitmek istiyorum diye bir hayat yaşamışsa, hayır ya Rabbi ben cenneti istemiyorum, ben cehenneme gitmek istiyorum, ben ateşe gitmek istiyorum diye tercihini cehennemden yana kullanarak bir hayat yaşamışsa, işte Allah ancak onu cehenneme atar buyurdu. Bakın dedi ki Şuayb aleyhisselam, inne rabbi rahimun vedud. Benim Rabbim çok bağışlayan ve sizi çok sevendir, çok sevilendir, dönüşlerinize, tevbelerinize çok çok sevinendir. Yine toplumun cevabı geliyor bakın. Kalu ya Şuaybu, ey Şuayb dediler. Ma nefkahu kesiran mimma tekul. Biz senin sözlerin birçoğunu anlayamıyoruz. Bakın ifadeye. Diyorlar ki ey Şuayb, biz senin sözlerin birçoğunu anlamıyoruz. Peki niye söylüyorlardı bunu? Onların diliyle konuşmuyor muydu Allah'ın elçisi? Elbette yabancı bir dilden konuşmuyordu. Ve hatta Peygamber Efendimizin bir hadislerinin beyanıyla Şuayb Aleyhisselam Hatibul Enbiya idi. Peygamberlerin en hatibi, en güzel konuşanı idi. Peygamberimizin bir hadisinin beyanıyla bakın çok güzel bir biçimde meramını anlatıyordu Şuayb Aleyhisselam. Ama toplum diyordu ki ey Şuayb, biz senin söylediklerinin birçoğunu anlamıyoruz. Neden böyle diyorlardı? Çünkü Şuayb Aleyhisselam'ın söylediği şeyler onların gündeminde olmayan şeylerdi. Onların gündeminde namaz yoktu. Onların gündeminde oruç, hac, zekat yoktu. Onların gündeminde Allah yoktu. Onların gündeminde ahiret yoktu. Onların gündeminde din, diyanet yoktu. Onların gündeminde cennet, cehennem, azap, hesap, ikap yoktu. Onların gündeminde para vardı, çek vardı, senet vardı. Altın ve gümüş paraların sağından solundan kırpma vardı. Falan arsayı zamanında kapatma vardı. Falan dükkanı zamanında alabilme vardı. Ceplerini parayla doldurma endişeleri vardı. Onların gündeminde Şuayb Aleyhisselam'ın anlattığı konular olmadığı için diyorlardı ki ey Şuayb, biz senin söylediklerinden birçoğunu anlamıyoruz.
Zamanımız yine doldu. İnşallah burada kalalım. Bundan sonraki bölümü önümüzdeki hafta tanımak için tekrar bir araya gelmek üzere Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.